Evet arkadaşlar, bugün S Q L iki bin sekizi ve zirve programı nasıl kurulduğunu anlatacağım. Ee, Google'dan zirve yazılıma girdikten sonra demoyu tıklıyorsunuz. Sağ tarafta demo var. Demo kurulumunu yapacağız. Demoyu tıkladıktan sonra gelen ekranda zirve paketlerimiz var. Ben zirve finansmanı tıklayıp zirve finansmanı kuracağım. Zirve finansmanı tıkladıktan sonra karşınıza iki tane indirme linki çıkacaktır. Bir S Q L iki bin sekiz, bir de zirve finansman demosunu indireceksiniz. İlk önce S Q L iki bin sekizi kurduktan sonra zirve finansmanı kuracağız. S Q L iki bin sekizi tıkladıktan sonra karşımıza Microsoft'un sayfası açılacaktır. S Q L iki bin sekiz yazıyor. Download yapıyoruz. Download yaptıktan sonra karşımıza ekran gelecektir. Ekranda S Q L iki bin sekizin e, altmış dört bitlik ve otuz dört otuz iki bitlik olan bilgisayarlar için S Q L'ler görünecektir. Sizin bilgisayarınızın altmış dört bit mi otuz iki bit mi olduğunu görmek için bilgisayarımı sağa tıklıyorsunuz. Özellikler. Karşımıza bilgisayarın bilgileri çıkıyor. altmış dört bitmiş benimkisi. altmış dört bitlik olanı indireceğiz o zaman. İndirme linkimize geldik. S Q L Express en düşük olan modelidir. Ee, Managed Studio içinde bulunmamaktadır. S Q L ya şu ikisini kuracaksınız. İkisinden birini. Bu, e, altmış dört bitlik olanı bunu kullanacaksınız. otuz iki bitlik olanı da seksen altı olanı kuracaksınız. Veyahut benim indirdiğim, e, kısımlar şunlar. Bunlar içinde S Q L Manager'da ba-, barındırdığı için ben bunları indirdim. Bunlardan birisini. altmış dört bitlik olduğu için şu, şunu indirdim. otuz iki bitlik bir bilgisayarınız varsa siz bunu indireceksiniz. Tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Direkt kendisi otomatik aşağı indirme linki çıkıyor ve indiriyor. Tabi onu indirdikten sonra buradan zirveyi de indireceksiniz. Zirve programı. Şurada indirilmiş bir şekilde bulunuyor. altmış dört bitlik olanı indirdim. Zirve programını da indirdim. Şimdi kuruluma başlayalım. S Q L'i ilk önce kuracağız. S Q L'i tıklıyoruz. Dosyalar şu anda çıkartılıyor. Zip dosyasından çıkartılıyor. Evet, dosyadan çıkarttıktan sonra ekran karşımıza geldi, yükleme ekranı. En üsttekini paketli New Install, yeni yükleme tıklıyoruz.
İlk pencereyi kapattım. O bizim için önemli değil. Bize şu anda yüklenme, yükleniyor. Evet. Önceden ben Zirve isimli bir e, S Q L database'ini kurmuştum. Yenisini kuracağım şu anda. Yani bilgisayarımda bulunuyordu. Şu anda yenisini kuracağım. Ee, gelen ekranda söz lisansı onaylıyoruz. İleriyi tıklıyoruz. Var olan bütün hepsinin seçilmesi gerekiyor. Seçiyoruz. Ee, ondan sonra ileriyi tıklıyoruz. Zaten seçili olarak gelecektir o karşınıza. Müdahale etmeden ileri tıklıyoruz. Evet, gelen e, ekranda database'imizin ismi ne olmasını istediğinizi yazıyorsunuz. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Default yaptığınız zaman kendisi otomatik bir isim verecektir bu S Q L Express diye. Ben ismini değiştiriyorum. Ne diyelim? <clears throat> Okul için yükleyeceğim için okul diyeyim ben buraya. Okul isminde bir database açacağım. Şurada zirve için oluşturduğum birkaç tane şeyler vardı. Okul isimli oluşturdum. İleri tıklıyorum. <coughs> Tabii unutmamanız gerekiyor okul ismini. Zirve programını buna göre tanımlayacağız. Evet, gelen ekranda hiçbir oynama yapmıyoruz. Otomatik olarak açılacak. Bizim için önemli olan kısım bu. S Q L Server Browser'da çalışmıyor. Disable, enable yapılabilir ama çalışmıyor şu anda. Gerek yok bizim için. Next diyorum. Gelen ekranda e, Mixed Mode var. Burada şifre verilebilir. Ama ben zirve programını kurduğum için logo falan kurulduğu zaman buraya şifre verilebilir. Burada next diyorum hiçbir işlem yapmadan. Burada da hiçbir işlem yapmadan next deyip e, kurulumu başlatıyorum. Şu anda kurulum başladı. Bu biraz uzun sürecektir. Onun için videoyu durduruyorum. Evet, işlemimiz bitmek üzere. Şu anda yüklememiz bitti. Evet, olay kısmı çıktı. Şimdi S Q L'imi kapatıyorum. Tabi bu S Q L iki bin sekizi Windows yedi, Windows sekiz, Windows sekiz nokta bir ve Windows on için de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. S Q L programını kurduk. Şimdi zirve programını kuruyorum. İnternetten indirdiğim, tekrar söyleyeyim, göstereyim size.
Evet, zirve programında S Q L iki bin sekizi kurdum, e, indirip kurdum. Zirve finansmanı da burada bastığım zaman otomatik olarak indirecektir. Onu da kuralım şimdi. Çift tıkladığımız zaman program çalışacaktır. S Q L iki bin sekizin ve üstü olarak girmeniz gerektiği belirtiyor burada. Evet diyorum. Hem gerek aldığımızda eminiz. Tamam diyorum. İleri diyorum. C sürücüsünün içine zirve neti kuracaktır. Siz istediğiniz konumu seçebilirsiniz. İleri diyorum. Buraya geldiğiniz zaman önemli olan kısım burası. Şuraya müdahale etmeyin, e, ibaresine tıklıyoruz ve müdahale ediyoruz buraya. Burada kurduğum S Q L'lerin hepsini görüyorum. En son hangisini kurdum? Okulu kurmuştum. Okulu seçiyorum. Tamam diyorum. Okul seçili bir durumda. Hangi S Q L'e bağlantı kuracağımı belirtiyorum yani. Sonra ileri diyorum. S Q L'de şey, e, zirve programını yüklemeye başladı. Evet, kurulma işlemi bitmek üzere. Evet, kurduğunu kısa yollarını oluşturdu masa üstünde. Uzaktan destek desteğiyle kurdu kendisi otomatik olarak. Bitti. Şimdi güncelleştirme sayfamız açılacaktır. Orada da birkaç tane işlem yapmamız gerekiyor ki S Q L ile bağlantısını tam olarak sağlıklı bir şekilde yapsın. Güncelleştirme ekranı geldi karşımıza. Güncelleştirme ekranında sağa tıklıyoruz. S Q L Server ayarla diyoruz. Evet diyorum gelen komuta. Ve daha sonra tekrar sağa tıklıyorum. İşlem tamamlandı diyor. Evet, işlem tamamladıktan sonra tekrar sağa tıklıyorum. S Q L durdur başlatı tıklıyorum. Yani reset atacak S Q L'e. Okul database'ine. Evet diyorum. Kendisi otomatik olarak resetleyip durdurup tekrar başlatacaktır ki <coughs> zirve programı, e, bağlantıya geçsin S Q L'le.
Birkaç katı.
Şu anda kendisi otomatik olarak resetliyor. Tekrar başlatılacaktır diyor. Evet, S Q L Server başlatılıp durdurulup tekrar başlatıldı. Buna da onay veriyoruz. Sonra güncelleştirmeleri çalıştıralım. Güncelleştirmeler çalışılıyor.
Evet, veri tabanı güncelleştirme işlemi de tamamlandı. Bundan sonra çıkış yapalım. Genel ekranda da çıkış yapacağız. Dosyaları indiriyorum. Evet, bu ekrandan da çıkış yapıyoruz hiçbir müdahale yapmadan. Evet, programımız kuruldu. Ee, yan tarafta zaten linkleri gelmişti. Zirve programına tıklıyoruz. Evet, karşımıza zirve beş nokta sıfır üç versiyonu geldi. Tam ekran yapıyorum alttan. Server kullanıcısına bir girmeniz gerekiyor şifre olarak ya da diğer deneme olarak giriyorum. Burada şifre istemeyecek benden. Programı giriş yapıyorum. Yeni firma ekranı geldi karşımıza. Yeni firmamızı kuruyoruz burada. Ve zirve programını kurmuş bulunmaktayız.